Evet, burası neresiydi? Çanakkale Jandarma Moral Eğitim Merkezi.
Alakart restoran
Alakart Restoran karşıda.
rezervasyonlu. Çok güzelmiş.
Burası sahil kenarı.
Çok denizi çok güzel. Denizi pırıl pırıl harika.
Şu an akşamüstü olduğu için saat sekiz mi?
Çok güzel.
Saat kaç?
Şu an saat dokuz.
dokuza geliyor.
Hava çok sıcak. Saat sekiz yirmi geçiyor. Görüntü falan çok güzel yani.
Çam ağaçları.
Var ya Datça falan çok ender.
Şuraya bak.
Dur Datça'yı göremem, çok güzel. Bir tek Tarçın'a üzülüyorum. Arabada kaldı. Oh. Kabul oluyor mu bakalım?
Şezlong. Hı.
Herkes yemeğini yemiş. Burada şimdi çaylarını içiyorlar, dondurmalarını yiyorlar.
Evet.
Çok güzel. Bayıldım ben buraya. Bayıldım. Kim diyordu öyle? Ay. Ben de görebilirim.
Buranın belli bir saati var.
Hava otuz bir derece şu an.
Ha.
Saatlerinde avlanmak yasaktır. Demek ki gece avlanabiliyorsun.
Evet.
Ha, günübirlik bölüm var mı burada peki? Ha, günübirlik G B. Şurası.
Hmm.
Neresiyse. Şu, bu şu tarafı herhalde.
Üstlerinde de yazıyordur. Büyük ihtimal.
G B. Ayvalık yat turu.
Ya da lambanın orijinal. He, lamba bu.
Biz burada karavana güzel bir yer bulursak.
Bak kanka şurası da fotoğraf çekimi.
Manzara nasıl şurada?
Çok iyi ya.
Bak kız salıncağa biniyor.
on beş.
on beş. Çok güzel.
İnci Şok Market var burada.
Nerede?
Ha, karşıda bak.
Aa, çok çok iyi.
Askeriyenin içine şok market açmışlar.
Çok güzel. Ay, bizim ekmeğimiz yoktu. Vardı o tost ekmekleri var. Sandviç ekmekleri. Ayaklarını kapat, kalk. Birleştir bacaklarını. Ha.
Kaç para ödedik İnci bu yemeğe? Hı?
iki yüz.
iki yüz. Evet. Çanakkale Jandarma Eğitim Moral Merkezi'ndeki akşam yemeğimiz iki yüz T L.